Değerli izleyenler, Polimetre'de birlikteliğimize deprem gündemiyle devam ediyoruz. Dördüncü ve son bölümdeyiz. Konuklarımız Burhanettin Tüzün, Jeofizik Mühendisi ve Jeofizik Mühendisleri Odası Başkanı ve Nurullah Oğuzhan, İnşaat Mühendisi. Nurullah Bey'le devam edelim. Şimdi biraz da Malatya'yı değerlendirelim istiyorum. Malatya'nın inşaat yapılarını biraz değerlendirelim. Tabii ki dediniz son yapılan binalar eskisine nazaran daha sağlam dediniz ama bir de eski binalarımız var.
Evet.
Bu eski binaların dönüşümünü nasıl sağlayacağız ve Malatya'daki binaların sağlamlık durumu nedir?
Şimdi eski binaların sağlamlığını belirli deneysel sonuçlara göre değerlendirmek lazım. Mesela binanın sağlamlığını işte karot almak şartıyla betonun mukavemetini bu binanın yeni deprem yönetmeliğine bağlı olarak, yani 97 ve 2001'deki çıkan deprem yönetmelikliği hesap metoduna uygun olarak güçlendirme dediğimiz, yani kolonların, kesitlerin güçlendirilmesiyle binanın sağlamlığını yapı olarak yapmamız mümkündür.
Hı hı. Evet. Şimdi deprem yönetmeliğine uygun mu değil mi? Bunu belirlememiz lazım dediniz.
Her dönemin kendine göre bir hesap metodu vardı.
Evet.
Yani 80 yılındaki bir inşaat mühendisi mezun olduğu zaman okuldaki öğrendiği bilgiye göre kullandığı bir elastik teori dediğimiz bir metotla hesaplar yapılıyordu.
Hı hı.
Sonra şimdi mod birleştirme metodu dediğimiz bir metotla yapılıyor.
Evet.
O dönemin şartlarına göre yapılan hesap o döneme göre doğruydu. Ama binanın zaman içerisinde malzemenin deformasyonu, yorulması, yorulma dediğimiz bir olay vardır binalarda. Bunlardan dolayı kullanılan malzemenin cinsi,
Evet.
yani eskiden beton yapıldığında çakılla yapılıyor, şimdi kırma taşla yapılıyor. Buna bağlı olarak da tabii kum, çimento miktarları beton firmaları tarafından belirli beton sınıfına göre üretiliyor ama eskiden böyle bir durum söz konusu değildi. Mükaba şu kadar çimento atılacak, şu kadar su atılacak, belli bir oranda karıştırılacak. İşte onun belli bir karışım şeyi var. Ondan sonra mesela ona göre binalar inşa ediliyordu.
Evet.
Şimdi ise tabiri caizse betona El değmeden her şey tartısına göre, miktarına göre üretim söz konusu. Bunu da inşaata geldiği yerdeki mikserlerle, ondan sonra beton firmalarının titizliğiyle ilgili üretimler yapılıyor. Eski binalar dediğimiz zaman eski binalar sağlam değildir demek de doğru değil. Bunları çok sağlamdır demek de doğru değil.
Evet.
Burada kullanılan o dönemki metoda göre yapılan hesaplamalarla bugünkü hesaplamaları kıyasladığımızda aynı malzemeyi kullandığımızı varsayalım.
Hı hı.
Bugünün şartlarına göre kesitlerimiz küçüktür.
Yani kolonları kastediyorsunuz.
Kolonlarımız küçüktür. Şimdi küçük olduğu zaman depremde kat adedine göre bunu karşılıyor mu? Gelen yükleri karşılıyor mu? Mukavemetini sağlıyor mu? Sağlamlığını böyle test etmemiz lazım.
Evet.
Bunu nasıl yapacağız? Bina yapılmış bitmiş. Belirli firmalara müracaat edilecek. Her binadan, özellikle kolonlardan, bodrum varsa perdeden, temelden, karot dediğimiz beton parçacıklarını belirli bir sistemle alıp onu da basınç deneyinden geçirip o günkü döküldükten bugüne kadar olan zaman dilimi devre dışı kalmak şartıyla bugünkü basınç sonucuna bakıp ve içerisindeki donatısını da röntgen cihazlarıyla, biz şimdi kesitin kolonların içerisine bakabiliyoruz.
Hı hı.
Kaçlık demir, ne kadar demir atılmış, röntgenle bunu görebiliyoruz.
Evet. Hı.
Artı bu demirin korozyonu, yani karbon yanması dediğimiz bir olay var. Beton içerisindeki demir paslı ise bu kanserli demir demektir.
Yani çürüyor demek midir kanserli demek?
Kendi kendine yanma yapar ve zaman içerisinde çürür.
Evet.
Elimizi vurduğumuz zaman özellikle deniz kenarlarında yapılan binalarda kumu veyahut da betonu deniz kumu aldığımız zaman yıkanmadığından dolayı içerisinde tuz dediğimiz bir madde var.
Hı hı. Evet.
Biliyoruz ki tuz havanın nemini çeker. Havanın nemini çektiği zaman demir paslanır. Paslanma olayı kimyasal anlamda korozyon demektir.
Hı.
Korozyon da zaman içerisinde o demirin kırılganlığını, emniyetle çekmesini ortadan kaldırır. O zaman deriz ki bu demir bu betonla uygun şekilde çalışmıyor ve betonarme dediğimiz sistemin
Evet.
ana fikrine ters, bu binada bu yükü kaldırmaz gibi. Tabii bu teknik anlamda bir hesaplama sonucunda söylenecek bir sözdür.
Hı hı.
Veyahut da raporlara bağlı olarak değerlendirmek gerekir.
Evet.
Buna göre sağlamdır veya sağlam değildir.
Hı hı.
Sağlam değilse güçlendirme yapılabilir.
Yani tabii bina yapıldığı zaman çok demir atılması bugün de o sağlamlığın devam ettiği anlamını taşımaz.
Çok binaya, binanın içerisine ne kadar demiri fazla atıyorsak o bina o kadar sağlamdır diye bir mantık yok.
Hı.
Demir ve betonu çalıştırmak önemli.
Evet.
O uyumlu olması önemli.
Uyumlu olması önemli.
Mesela onların kriterleri var. Kolonlarda mesela o kesit içerisinde olması gereken, o kolonun içerisinde olması gereken en az ve en fazla gibi bir demir yüzdesi var.
Hı.
Biz buna teknik anlamda porozite diyoruz. Pürsantaj diyoruz. Pürsantaj dediğimiz demir yüzdesidir.
Evet.
Porozite dediğimizse boşluk oranıdır. Yani beton döküldüğü zaman içerisine ne kadar fazla su koyarsa zaman içerisinde su buharlaşacaktır, kuruyacaktır.
Hı.
İçerisinde gözenekli bir malzeme, kılcal gözle görülmeyen bir malzeme, boşluk oluşacak.
Hı.
Boşluk oluştuğu zaman mukavemeti azalacaktır. Çok su katmak betona, ilk atıldığı zaman ne kadar şerbeti güzel beton denilir ama yani halk dilinde söylüyorum, aslında betonun mukavemetini azaltan bir özelliktir.
Evet. Hı hı. Peki bunu test eden ve sonucunu depreme dayanıklılığını ölçen firmalar var dediniz.
Tabii. Basınç deneyleriyle tabii.
Bu Malatya'da çok sayıda mıdır?
Laboratuvar var.
Kimler yapıyor bunu?
Şimdi yapı denetim firmaları şu anda bağımsız olarak da laboratuvar dediğimiz, yani beton numunelerini alınan herhangi bir beton firmasının atmış olduğu beton numunelerini alıp belli bir zaman dilimi kür sularında, havuzlarında bekletip ondan sonra 8 günlük ve 28 günlük basınçlarıyla o betonun basınç deneyleri sonucunu biz zaten yapmak zorundayız.
Evet. Evet.
Yani yapmak zorundayız derken yapı denetim firması zaten bunları yapıyor.
Hı hı. Yapı denetim firması yeni yapılan binaları yapıyor ama
Evet, eski binalarda ise o numune alınmamıştır zaten.
hı hı.
Ya atıyorum 20 sene önceki yapılan binanın o zaman karot dediğimiz bir sistemle bunu çözmek gerekiyor. Karot dediğimiz ise belli bir hızda, belli bir devirde, belli bir çaptaki keskiyle betonu kesip silindir şeklinde çıkartıp içerisine onu da belirli noktalarında belirli ölçülerde kesip, kenarlarından kesip ama örselemeden, yormadan Bir presle kırdığımız zaman, pres dediğimiz basınç aleti, belli bir noktaya kadar basıncı uyguladığımızda otomatik olarak dağılma, kırılma olayı söz konusu oluyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
O kırılmanın olduğu noktada bu bilgisayarlarla çok hassas bir ölçümdür. Yani hassas, milimetrik bir kırım söz konusu.
Hı hı.
Bir anda makine kendini zaten hissettirir. O noktadaki kırılmada, basınçtaki kırılma değeriyle betonun hangi cins beton olduğunu, BS16 mı, BS 18 mi, BS20 mi
Evet.
sınıfına göre betonun mukavemeti hesaplanabiliyor. Artı bir de Schmidt dediğimiz bir metot var. Schmidt çekici diyoruz. Betonun üzerine geliyor. Bir Alman standardı bu.
Hı hı.
Bilye sıçrama katsayısı dediğimiz bir aletle betonun üzerine bırakılıyor. Belirli bir deney yapılıyor. Belirli bilye sıçrama katsayısına göre onun da mukavemeti hesaplanıyor. Ama bu gerçekçi bir tam gerçek sonucu vermiyor. Her halükarda belirli noktalardan karot alıp basınç deneyini uygulayıp ona göre betonun sağlamlığını ölçmemiz gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Buna bağlı olarak da
Birden fazla karot alınacak yani binada.
tabii binada şöyle belirli noktalardan tespit edilen kritik noktalardan birden fazla karot aldığımızda daha gerçekçi sonuca ulaşmamız söz konusu.
Hı hı. Evet. Bir de eski binalarda yani şimdi mesela mikserler falan kullanılıyor.
Eskisi yenisi yok bunun. Evet.
Mikserler kullanıldığı için yani bir katta kullanılabilecek işte kaç mikser atılmışsa yani farklılık çok fazla olmayabiliyor. Ama eski binalarda hani belki elde yapıldığı için onun çimentosu, suyu bilmem nesi falan daha farklılık arz edebiliyor.
Tabii. Yani değişkenlik arz edebilir.
Aynı kat içerisinde bile.
Mesela elle karışım ayrı bir olay. Betoniyer genelde belli bir dönemden sonra kullanılmaya başlandı.
Hı hı.
Artı kullanılan malzemenin içerisindeki kil oranı, yani kirlilik oranı, kil betonda sıkıntı yaratıyor.
Evet. Hı hı.
Çamur yani toprak tabiri caizse halk dilinde bu yıkanmış, elenmiş kum dediğimiz sistemle betonun yapılması biraz daha farklı oluyor.
Evet. Hı hı.
Nemli kumdan yapılması farklı oluyor.
Evet.
Yani buradaki su oranı, malzemenin tane büyüklüğü, yani çapı, miktarı, ince kumdan çok kaliteli beton üretemezsiniz.
Hı hı.
Onun tane büyüklüğü var. Çok büyük tane büyüklüğünün içinde, yani çakılın içerisinde boşluk oranı vardır. Mesela taşın içerisinde de bir boşluk var.
Evet.
O boşluk mukavemeti azaltıcı özelliklerdir. Bunlar hep Belirli kum ocaklarından malzemeden beton yapılabilir. Belirli kum ocak malzemelerinde beton yapılamaz. Çakılın içerisindeki tane büyüklüğü, eni, yüksekliği bunlar beton yapımına uygun mudur, değil midir?
Evet.
Ama kamyona doldurup da kepçeyle getirip çimentoyu karıştırıp betonu da atıyorsak, bir kontrol da yoksa o zaman bu betonu sıkıntılı olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Peki Malatya'da binaların sağlamlık haritası ortaya çıkarılabiliyor mu? Yani bahsettiniz ya, işte belli dönemlerdeki yönetmeliklere göre yapılmıştır.
Öyle bir şey çıkartmak mümkün değil.
Veyahut da mesela hani o betonun sağlamlığı, bunun bir derecelendirmesi var bildiğim kadarıyla.
Evet.
İşte hangi döneme kadar hangi derecede yapıldı, hangi dönemden sonra hangi derecede yapıldı ve o eskide yapılan düşük dereceli diyelim sağlamlık raporlarına göre değerlendirildiği zaman işte bilmem şu tarihten önce yapılan binaların şu yüzde bu kadarı depreme, şu kadarlık bir depreme ancak dayanabilir gibi bir sonuç çıkarılabilir mi?
Şöyle yuvarlak bir onu şu kadar o şekilde sonuç çıkartmak biraz böyle teknik bir kelime veyahut da teknik bir adamın kullanacağı bir kelime değil. Ama şunu söyleyebiliriz. 2000'den sonra yapılan Malatya'daki 2000'den sonra yapılan binalar ile 2000'den önceki diye ayrım yapılabilir.
Evet. Hmm.
Yani 97 depreminden sonra, Yalova depreminden sonra Bayındırlık Bakanlığı'nın Yapı İşleri Dairesi'nin çıkarttığı hesap metoduna bağımlı olarak yapmış olduğumuz proje hesaplarının uygulaması ile bundan önceki dönemlerde yapmış olduğumuz projelerin, proje hesaplarının uygulaması arasında fark var. Mesela şöyle diyelim, daha basit bir tabirle 25'e 60'lık bir kolonda
Evet. Hı hı.
6 tane demirle 3 katı taşıyorsa, misal söylüyorum.
Hı hı.
Aynı 3 katlı binayı bugünün hesabına göre 25'e 60'lık bir kesit beton olarak taşımasına rağmen en az 10 tane demir olması lazım ki o standart o kesiti karşılasın.
Hı. Evet. Peki herkes bulunduğu binayla ilgili bir takım endişelere sahip.
Evet.
Yani şu anda Malatya'yı değerlendirdiğimiz zaman insanlarımız ne yapmalı? Yani bu bahsettiğiniz karot alarak ölçme olayını daha seri hale getirip Malatya'nın haritasını çıkarabilme durumu söz konusu var mı?
Gözlemsel olarak Malatya'nın haritasını vatandaşın isteği üzerine kendisi firmalara müracaat etmek şartıyla hayır, bazı güçlendirme yapan firmalar var mesela.
Evet. Yapı denetim firmalarına müracaat etmesi lazım. Hı hı.
Der ki ben binamın sağlamlığını test etmek istiyorum. Uygun bir hal yoksa güçlendirme yapmak istiyorum diye bir teknik büroya, yani bir inşaat mühendisliğin Bir inşaat mühendisinin olduğu bir büroya müracaat ederse orada yönlendirme yapılabilir.
Evet.
Ama İstanbul'daki gibi veyahut da batı bölgelerindeki gibi deprem görmüş illerdeki gibi güçlendirme yapılabilir mi sorusu olursa şu anda o bir yandaki yükleme olacak olsa Malatya bu konuda biraz zayıf kalır.
Evet.
Tecrübesi az, talep, evet, talebi karşılama anlamında.
Yani talebi karşılama konusunda mı zayıf kaldı? Yani şimdi siz diyorsunuz ki insanlar inşaat mühendislerine başvursunlar, inşaat mühendisleri yönlendirecektir diyorsunuz.
Şimdi bir güçlendirme yapılabilmesi için en azından teknik anlamda teknolojiyi kullanması lazım.
Hı hı.
Nedir bu teknoloji? Bir karot alma makinasının olması lazım. Bir röntgen makinasının olması lazım.
Evet.
Bunlar biraz her firmanın yaptığı iş değil. Mesela bir proje firması bunu yapmaz. Ama bir taahhüt firmasında bu tür aletleri bulabilir.
Hı.
O noktada söylüyorum.
Evet.
Yani branş anlamında.
Peki anladım. Bunu yerel yönetimler yani belediyelerin yapması gerekmiyor mu? Yani baştan ayağa Malatya'da ne kadar bina varsa tümünden örnekler alarak bunu işte test edip sonuçlarını aldıktan sonra dayanıklılık oranlarını, işte güçlendirilmesi gereken binalarla ilgili raporların çıkarılması, işte yüzdesel olarak bu mümkün değil mi?
Şimdi böyle çok az mümkündür. Mümkün olmayan bir şey yok.
Evet.
Ama zorluk ve kolaylık anlamında olaya baktığımızda bütün Malatya Belediyesi'nin teknik personeli bu konuda yeterli olamaz. Yani ekip kurulamaz.
Yani böyle bir ekip kurulamaz mı? Hı.
Yani nasıl zaten belediyenin çok fazla bir yoğunluğu var, iş yükü var.
İş yükü var.
Bu teknik kadro zaten olduğundan fazla bir performansla çalışıyor.
Evet.
Hatta bazen daha yardım alma bazında bazı özel sözleşmeli teknik elemanlar alıyorlar.
Hı hı.
Vatandaşa hizmet etmek anlamında. Yani kadro olmadığından dolayı döner sermayeden karşılıyorlar bunların ücretlerini.
Evet.
Bunu sivil bürolar zaten normalde yapması lazım.
Hı hı.
Vatandaş kendisi bir sivil büroya gidip veyahut da dışarıdaki bir büroya ben böyle bir iş yapmak istiyorum, bunun kontrolünü yapar mısınız, sağlamlığını? Belediyenin işi değil bu.
Evet. Peki şimdi duyarlı olanlar varsayalım bunu yaptı.
Evet.
Diyelim %50'si %60'ı yaptı.
Evet.
Kalan %40 veyahut da %10 bile kalmış olsa bunlar yapmadılar. Bunlar önemli bir tehlike oluşturuyor. İçlerinden bir kısmı diyelim. Şimdi bunu da yani nihayetinde devlet birimlerinin yapması gerekiyor.
Şu anda zaten böyle bir
Yani hani zorunlu olarak bir takım hani raporlar çıkarılmış oluyor. Binanızı yıkacaksınız veyahut da güçlendireceksiniz gibi bir takım zorunlu olacak sonuçların ortaya çıkarılması gerekmiyor mu?
zaten son günlerde çıkan bir kanun hükmündeki kararnameye göre, yani çıkan derken çıkartılacak kanun hükmündeki kararnameye göre
Evet.
Belli bir standardın altındaki binaların oturulabilmeme raporu, buna bağlı olarak da finansının belli bir oranındakini devlet karşılamak şartıyla
Hı hı. Evet.
Türkiye genelinde böyle bir yeniden yapılandırmaya gidilecek diye televizyonlarda duyuyoruz. Sayın Başbakanımızın da bazı ifadeleri var.
Hı hı.
Ama işin daha detaylandırılması nedir ne değildir o konuda kesinleşmiş kanun maddesi daha oluşmadı. Bu tabii ki belirli üniversiteler, ondan sonra akademik çevreler, artı devlet planlama teşkilatı, devletin hazinesi, yani bunlar belirli hademeyle yapılacak olaylar değil.
Evet.
Bir fizibiliteden sonra yapılması gereken olaylar. Bence bu konuya bayağı ciddi bakılıyor artık. Türkiye çünkü bir deprem ülkesi.
Evet. Hı hı.
Deprem ülkesi.
Kesinlikle. Şimdi mesela vatandaşlarımız bu karot alma yöntemiyle binanın sağlamlığını ölçtürmek istediği zaman işte taahhüt firmalarına, inşaat mühendislerinin olduğu alanlarda başvurduğu zaman ortalama olarak nasıl bir maliyet çıkıyor ortaya?
Evet.
Hani fikir verebilmek açısından izleyicilerimize.
O konuda bir fikrim yok.
Evet.
Yani orada mesela tabii yani şimdi bir karot bir binadan en azından 10 noktadan karot alınacak olursa bir karotun alınma maliyeti nedir?
Yani binanın büyüklüğüne göre de biraz değişiyor. Hı hı.
Ona bağlı olarak bir basınç kırma deneyi yapıldığında bu firmaya gittiğinde onun ücreti nedir ne değildir? O konuda bir fikrim yok.
Evet. Peki Burhanettin Bey'e soralım. Hani bu karato alma, binanın sağlamlığını ölçme bir yana, bir de işin zemin kısmı var. Yani karotlar alındığı zaman zemin etüdü yapılmış olmuyor. Yani binanın fiziksel sağlamlığı ölçülmüş oluyor.
Evet.
Zeminin sağlamlığını hali hazır yapılmış olan binalarda zemin sağlamlığını ölçebilecek bir sistem var mıdır?
Tabii yani binanın yanından zaten sondaj yapıyorsunuz.
Hı hı.
İcap ederse dört köşesinden, icap ederse iki köşesinden. Numuneler alınıyor. Yer altından ki formasyonlar laboratuvarda yine aynı şekilde basınç uygulanıyor alınan numunelere. Ona göre zemin hakkında bilgi alabiliyorsunuz.
Evet.
Binanın yanından sismik atışlar da yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Ya binayı sallıyorsunuz biraz değil mi?
Yok zemine
Yok yani zemin sallanıyor.
Sismik atışlarla.
Yani binalar yani şöyle diyelim bir 10 kiloluk bir balyozla atış yapıyorsunuz.
Yani zemin sallanıyor biraz. Ha, evet.
O binayla alakalı bir şey değil ama işte o sismik dalgalar yaklaşık 60 metre aşağı inip geliyor o bir darbeyle.
Hı hı. Hı.
O zeminin 60 metre aşağıdaki zeminin ne olduğunu, nasıl bir mukavemette olduğunu bilebiliyorsunuz.
Evet.
Yani öğrenme sonunda ama o bilgilerle de işte Nurullah Bey'in dediği gibi işte o karot numunesi alınarak, işte röntgen çekilerek
Hı.
Statik hesaplar tutuyor mu zeminle?
Mukayeseli keşif.
Evet.
Mukayese edilerek ona göre sağlamlığa karar verilebilir.
Hı. Yani zemin etüdü bu şekilde yapıldığı zaman bir de binanın sağlamlığı göz önünde bulundurulduğu zaman yani sağlıklı bir sonuç ortaya çıkmış olacak o haliyle.
Evet, zaten geçen sene bir 7 katlı bina yıkılmıştı.
Evet.
Şeyde, Emeksiz'de.
Hı hı.
Bitişiğindeki şey yapıldı, numara alındı, karıt numaralar alındı. Sağlam olmadığı kanatına varıldı, yıkıldı onun için.
Evet. Malatya'da bunun gibi çok sayıda bina var mı? Birkaç tane olduğu ve yani belediyenin bunlardan bir kısmını kullanılmayanları yıktığını biliyoruz. Bu biçimde bina sayısı çok fazla mı size göre?
Yani işte gidip işte kontrol edilmesi lazım.
Oturulmakta olan binaları değerlendirdiğimiz zaman.
Yani bir şekilde bir deneysel çalışma yapılması lazım ki ancak öyle karar verirsiniz.
Evet.
Yani vatandaş ne yapıyor? İşte Bayram Oteli işte o Van'daki.
Hı hı.
Belki adam işte kolon kirişler bir yerde patladı. Adam gitti bir alçı attı, bir sıvı attı.
Kapattı. Girdi.
Sonradan geldi işte mühendis kontrole baktı ki kolon kirişlerde problem yok.
Baktık göremedim.
Biraz sağlam dedi gitti.
Hı hı.
Onda da suç yok.
Şimdi Akçadağ Öğretmen Lisesi var. Yani son günlerde gündemde olan konulardan bir tanesi çatlaklarıyla gündeme geldi. Hatta bende resimler de vardı, getirmeyi de unuttum. Şimdi bina içerisinde mesela köşe kısımlarda bile devam eden çatlakların olduğunu görüyoruz. Binanın alt tarafında işte çöküntü olmuş, ayrılmış, araya dolgu yapılmış. Yani köşe mesela bir yerden itibaren gitmiş, eğilmeye başlamış, ayrılmış binadan ve oraya bir dolgu yapılmış. O dolgu da açılmaya başlamış. Ve bununla ilgili net bir sonuç da ortaya henüz çıkmış değil. Yani Milli Eğitim Bakanlığı müsteşar yardımcısıydı zannediyorum veyahut da müsteşarı geldiği zaman binada eğitim gören öğrenci sayısını kontenjanının düşürülmesi yönünde talimat verilmesine rağmen öğrenci sayısı artırılmış. Ve bugünlerde bir türlü bu Bayram Oteli'nde hani netice alamıyoruz ya, nasıl oldu nasıl olmadı diye. Bu okulla ilgili de net bir durum ortaya çıkmıyor. Allah göstermesin. Yani bir deprem olsa orada 260 öğrenci var. Yani akşam yatılı kalan öğrenci eğitim saatinde veyahut da eğitim saatinin haricinde de lojmanlarda kalan yatılı olduğu için öğrenciler var ve hepsi dışarıdan görüldüğü kadar çatlamış, her taraf dağılmış. Ve bununla ilgili net bir sonuç da ortaya çıkmıyor. Günlerdir gündemde olmasına rağmen bir etüt yapılıp burası sağlamdır veyahut da sağlam değildir, depreme dayanıklıdır veyahut da dayanıklı değildir şeklinde bir sonuç ortaya çıkmıyor. Bunun sebebi nedir?
Yani bence
Yani bunu araştıracak bir ekip mi yok?
yani ya bilgilenmemişler yoksa Milli Eğitim ondan bir haberdar olsa öyle bırakmaması lazım.
Vali Bey'in bilgisi bile var.
O zaman bir eksiklik yani.
Yani Vali Bey üzerinde çalışıyoruz, bakacağız dedi.
Yani o zaman yani çatlakları görmek lazım. Yani çok ciddiye mi alınmadı acaba?
Hı hı.
Çatlakların pozisyonu nedir? Onu bilmek lazım.
Evet. Evet. Peki Malatya bundan sonra nereye gitmeli veyahut da bu alanlarda işte mesela kentsel dönüşümü değerlendiriyoruz. Yani bir kentsel dönüşümü gerçekleştiremedik biliyorsunuz. Çok yavaş giden bir kentsel dönüşümümüz var. Malatya'yı nasıl dönüştüreceğiz sizce? Ayrı ayrı görüşlerinizi alalım isterseniz.
Belirli fizibilitelere bağlı kalmak şartıyla, yani şehrin ticari mekanları, ticari alanları, bu bölgedeki yapılan yatırım kentsel dönüşüm itibariyle işi finans anlamında karşılayabilecek mi?
Evet.
Bunların fizibiliteleri çıkartılıp TOKİ aracılığıyla veyahut da o bölgenin gerçekten birebir projelerini özel şehre simge oluşturabilecek projelerle bu kentsel dönüşüm gerçekleştirilebilir. Malatya'da mesela çok kıymetli yerler var. Ticari anlamdaki dönüştürebilecek. Şu anda onların altyapısı hazırlanmak şartıyla değiştirilebilir. Malatya bu konuda umut vadeden şehirlerden bir tanesi. Benim kendi görüşüm.
Hmm. Yani gerçekten bunu öyle düşünüyorsunuz.
Gerçekten güzel bir projelendirmeyle, iyi bir fizibiliteyle Malatya bir noktadan başka bir noktaya doğru gidecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Şu anda da zaten ipuçları görünüyor.
Hı hı. Evet. Şimdi arkadaşlar uyardılar. Sayın Veli Ağbaba az önce bahsettiğimiz okulla alakalı olarak gidip orada bir takım incelemelerde bulunmuş herhalde. Arkadaşlar uyardılar. O görüntülere bir girelim. Hep beraber de dinlemiş olalım.
Evet.
Bakalım onun üzerine Veli Ağbaba'nın da yaptığı değerlendirmeler üzerinde kısa bir değerlendirme yapmış olalım.
CHP Malatya Milletvekili Veli Ağbaba Hasan Çelebi Lisesi'ni ziyaret etti. Hasan Çelebi Belediye Başkan Vekili Nafiz Polat, Hasan Çelebi Hürriyet Mahallesi Muhtarı Vahap Güler ve Köylü Köyü Muhtarı Metin Koç'la birlikte lisede incelemelerde bulunan Milletvekili Ağbaba, lise içerisinde oluşan çatlaklar hakkında bilgiler aldı. Okulla ilgili yaptığı incelemenin ardından açıklamada bulunan Ağbaba, Van depreminden sonra böyle ayıpların kapatılmasının ne anlama geldiğini Bayram Otel'in yıkılmasıyla anladık. Malatya'da maalesef birçok eğitim kurumunun depreme dayanıklı olmadığını resmi rakamların verdiği raporlardan anlaşılıyor. Bunun üzerine önümüzdeki haftalarda yapacağım ilk iş, Malatya'daki okulların depremle ilgili durumlarının araştırılması için meclise önerge vermek olacak dedi.